Önümüzdeki günlerde inşallah çok güzel bir etkinliğimiz daha olacak. Çok zengin bir etkinliğimiz daha olacak. Bu emeklerin, bu alın terinin, uzunca süren gayretli çalışmaların keyife dönüştüğü güzel bir hafta olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Adıyaman'da Halk Eğitim Merkezi'nde Hayat Boyu Öğrenme Haftası etkinlikleri gerçekleşiyor. Evet efendim, bugün etkinlikte neler yapılıyor?
Bugün etkinlikte hanımlarımızın çeşitli el emeğiyle olan eşyalarını Vali Bey'imiz gezecek. Ayrıca çocuklarımız, bizler anaokulu, okul öncesi öğretmenleriz. Onlarla güzel bir balon uçurma etkinliği hazırladık. El emeği, göz nuru, insanların ruhuna ve bedenine dokunan güzel etkinlikler hazırladık.
Etkinlik ne kadar?
Etkinliğimiz bugün başladı. Şu an açılışımızı yaptık. Cuma'ya kadar bir fiil devam edecek. Çocuklarımız için, yetişkinlerimiz için, yaşlarımız için, gençlerimiz için, herkes için çok güzel iç şeyler var içeride. Gezmenizi bekleriz.